Sevinç İsmayılova derken değerli bir iş kadınımız, gerçek anlamda yarın kendisinin de açılışı var Beylikdüzü'nde. Güzel.
Alkışlarınızla.
Alkışlarınızla diyorum.
O sanat.
Sevinç İsmayılova hanımefendi için başarılı bir iş kadınımız ve duruşuyla, çizgisiyle hoş geldiniz. Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Değerli hocam, siz buradayken takdim edelim. Böyle. Biz teşekkür ediyoruz. Başarılı olduğunuzu biliyoruz. Nice başarı dolu hayatınızın her deminde olması temennimiz olsun. Saygıyla diyoruz. Hoş geldiniz.
Bir fotoğraf alalım.
Sanata destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Saygıyla, sevgiyle diyoruz.